Daha falan baksanıza ya. Kırmızı köprü falan.
Oğlum kimse kalmadı ki ne?
Aa!
Dur tamam,
Beğendiği belli oluyor bu çocuğun. Bu çocuk çok belli ediyor.
Kısa keleş atar oğlum, ineriz araçtan. Karım ile sevişirim, çocukla savaşmam. İki tane mallaktı ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaştan. Baba keyfi yakalar inanın yavaştan. Kesadoyu kopamaz hiçbir.
Kaç birliksin şu anda?
Ben karışmam, iki tane yeğenim gelir alanı karışlar. Kötü olan getir bir gün yüz yüze de bakarız. Gerekeni yaparız, T tipinde yatarız. İstediğimiz köpeğin de kuyruğuna basarız. O sesini keseriz ve istediğimi alırız. 15'inden tedbir bizde Allah.
12 yaşındaki bebeleri almış birliği bize sıkmaya geldi.
Hadi hepimiz yazalım.
Dur, konuşmaya hakkın yok lan amına koydum çocuğu, amına koydum evladı.
Zaten ben şikayet edeceğim
Götüne sikerim lan amına koydum çocuğu, amına koydum çocuğu, amına koydum evladı.
Kendi adamlarını
Motoru vurayım mı?
Lan benim sen eşek misin?
Motor bırak.
Hangisinden aldın?
Ya kanka çok
Gerçekten.